Evet arkadaşlar, bugün kısacık bir shorts videosuyla karşınızdayım. Bu videoda oyuna yeni gelen bir kırk dokuz güncellemesiyle gelen otomatik yanan far özelliğini göstereceğim size. Hemen şuradan göstereyim. Öncelikle ayarlardan birkaç tane ayar değiştirmeniz gerekiyor. Oynanışa giriyorsunuz arkadaşlar. Oynanışta biraz aşağıya indiğiniz zaman şurada, yani şu an İngilizce olarak yazıyor. Şu otomatik yanan far özelliği, şu da otomatik yanan uzun far özelliği. Bunlara tik işareti koyuyorsunuz. Şu an Türkçe'ye çevrilmemiş ama muhtemelen siz bu videoyu izlediğiniz zaman Türkçe'ye çevrilmiş bile olabilir. Tam şu araç frenleme sisteminin altında. Daha sonra oyuna geliyorsunuz. Şu an ara-, aracı ben çalıştırmıyorum. Sadece kontağı açtım. Bir kere, e, far açma tuşuna basıyorsunuz. Ben de şu an L'de olduğu için L'ye bastım. Hemen şuradan ben, e, oyun zamanını ileriye alacağım. İleriye aldığınız zaman direkt farlarınız yanıyor. Ben de şu an şey de açık. Otomatik yanan uzun far özelliği de açık. Şöyle göstereyim bakın. Karşıdan bir tane araç geçti. Hatta şöyle aracın içine geçelim. Hatta şöyle yapalım. Bir saniye. Ee, şuradan. Gerçi araç oradan geçtiği zaman belli oluyor da. Şimdi şöyle yapalım. Yine bir polis aracı geçiyor. Bakın oradan. Otomatik uzun yanan farı kapattı. Şu an geçtiği zaman açtı. Tekrar bir araç geçti. Yine açtı uzun farı araç geçtikten sonra. Bu şekilde ayarlıyorsunuz. Şöyle yaptığınız zaman, yani ikinci bir defa bastığınız zaman normale geçiyor far. Ama uzun farda bu özellik olmuyor. Şöyle göstereyim. Şu an ikinci defa bastım ben L işaretine. Şöyle göstereyim, zamanı ileriye alayım. Gördüğünüz gibi farları kapatmadı. Şöyle göstereyim, farlar yanıyor. Şimdi farı tekrar kapattım. Bir kere bastım. Farlar çalışmıyor şu an. Tekrardan saati ileri geceye alıyorum. Direkt farları otomatik olarak açıyor. Uzun fara bastığınız zaman da şöyle hemen göstereyim. Uzun fara bastım, şu an açması gerekiyor. Ama araç geçtiği için açmadı. Araç geçtikten sonra uzun farı açıyor bu şekilde. Tam bir araç daha geçsin hemen. Araç gelmiyor. Ben göstereceğim. Araç gelirse tabii ki. Keşke trafiği yüz yapsaydım da. Neyse, oradan bir araç geliyor şu an bakın. Uzun far açık. Araç geçtiği için uzun farı kapattı. Araç belli bir mesafeyi geçtikten sonra uzun farı tekrardan açıyor. Bu da böyle kısacık bir videoydu arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.